Merhabalar, yatırım ve finansa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dört yılında bakın gerçek anlamda, reel anlamda yirmi kat potansiyelli hisselere bakacağız. Yani size buraya gelip bir şey demeyeceğim işte. Tüpraş, T H O, Tofaş, Türk Traktör veya Koç Holding veya Sabancı Holding, Enerjisa gibi çok çok büyük şirketler demeyeceğim. Bunlar sağlam, büyüyecek şirketler kabul. Tüpraş mesela çok büyüyecek kabul. Ama üç yüz milyar T L değere sahip bir hisse yirmi kat büyüyemez. Yani en azından bir yıl, iki yılda büyüyemez. altı milyar olamaz. Ama bu videoda öz kaynak karlılığıyla, borçların az olmasıyla, projeleriyle, finansmanıyla, bankalara sunduğu teminatlarla arkadaşlar gerçekten sağlam, büyük potansiyelli hisselere bakacağız. Öncelikle birkaç şey anlatmak istiyorum. Hisseler arkadaşlar, radarı açın burada. Mesela burada demişiz ki öz kaynak karlılığı yüzden fazla olsun. Normalde olması gereken şey budur. Ama çok fazla hisse çıkmadığı için bunu seksen üzerinde olması bizim için karlıdır. Cari oran seviyesi bir buçuğun üzerinde olsun, iki buçuktan az olsun. Dönem duran varlık fazla olsun, öz kaynak fazla olsun, borçlar az olsun. Yani öz kaynak dağılımı fazla olsun. Net dönem kar arttırılsın, enflasyon üstü gelsin veya onun dışında arkadaşlar diğer likidite gibi çarpanların makul olması lazım. Uygun F K değeri, uygun P D D değeri, uygun arkadaşlar P E G değeri gibi birçok değerimiz var. Ama hepsi her hissede olmuyor. Tabii ki olan hisselerimiz var. Örneğin ne? İşte Tüpraş gibi bir hisse. Tüm kriterleri sağlıyor veya Tofaş gibi hisseler. Ama onlardan arttığı için biz olabildiğince o kriterlere yakın, aynı zamanda gelecek için potansiyel hisseleri seçmeye çalıştık. Öncelikle sizden bir dakika istiyorum. Birazcık endeks hakkında konuşacağız. Endeks şu anda bu hareketlenme detay seyri devam ediyor. Tepki alıp aşağıdan yeniden yukarı çıkması lazım bu tepkime de. Şu anlık grafiğimiz bu şekilde. Yükseltme bu kanalda hareket ediyor şu anlık endeksimiz. Endeks son tekrardan yani yukarı çıkacak düştüğü gibi. Kanalımız belli gibi. En azından şu anda bizim teknik grafiğimiz onu gösteriyor. Endeks yani öyle büyük bir korku var mı? Yok. En kötü tepki alır aşağıdan geri yükselir yani. Hadi bakın en kötü senaryoyu çizdik. yedi bine yedi bin yüze düştü. Bakın, en kötü senaryo. Oradan bile geri yükselecek. Orada kalma gibi imkanı yok. Çünkü mevcut enflasyon verileri buna izin vermez. Mevcut dolar verileri buna izin vermez arkadaşlar. Şirketler çünkü kar elde ediyor. Şirketlerde bir sıkıntı yok. Ekonomik veriler toparlanmaya başladı. O kadar veri toparlanmışken ve yabancı oranı bu kadar düşükken borsayı büyük oranda düşürecek tek şey işte artık mevduat faizlerinin yüzde altmış yüzde yetmiş olması gibi durumdur. O da olmaz. Tek bir durum buna sebep olabilir. Belki iki bin yirmi dörtte kripto yasası, o da daha gelmediği için bizim için sıkıntı yok. Şimdi iki hissemize geçelim. Arkadaşlar ilk hissemiz Art Grup Bilişim. Daha önce incelediğim bir hisse ama bu videoda çok daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hiç acelemiz yok. Bakın satışlarını, Brüt karını, esas faaliyet karını, FAVÖK ve net dönem karını enflasyon bazında arttırdı. Hatta artışı enflasyon iki katı. Muazzam bir artış söz konusu. Ki bizim mevcut verilerimiz Mayıs, Haziran gibi mevcut enflasyon, yıllık enflasyon arkadaşlar yüzde yetmiş civarına çıkacağını düşünüyor. Son iki aydaki enflasyon yüzde yetmiş çıkacağını düşünüyor. Yani en yüksek seviyeye geleceğini düşünüyor. Birkaç yıl önceki dışındaki. Orada bile mevcut enflasyonla bile yüzde yüzlük bir artış var arkadaşlar burada bakın. yetmişlik enflasyonda yüzde yüz elli kar. Muazzam. Ayrıca dönen duran varlık artışı var. İkisinin de artması bizim için çok olumlu. Bir tık finansal borçlanma artışı olsa bile finansal borçlanma verileri çok büyük artmış bakın. Dönen duran varlığın yanında. Ayrıca öz kaynaklarla karşılaştırdığımızda çok düşük kalıyor. Ayrıca finansal borçlanma ne kadar artmış? Evet, oransal çok gözüküyor ama oransal önemli değildir çok da fazla. Miktara bakalım biz burada. Hissemizde yüz altı milyonluk bir finansal borçlanma artışı var. Ve sadece bakın, sadece ve sadece iki yüz seksen iki milyon dönen varlık artışı var. Finansal borçlanma artışı dönen varlık artışının yarısı. Duran varlık artışından az. Öz kaynak artışından az. E net borç da az artmış. Daha ne istiyoruz arkadaşlar? Ardiz'in verileri gayet iyi. Peki Ardiz niye düşüyor? Eksi altmış dört. Bakın çünkü bazıları çok sever işte borsa düşerken günah keçisi aramayı çok severiz. En sevdiğimiz şey. Biz hata yapmadık. Hata değil arkadaşlar. Biz para kazanmalıyız. Birisi günah keçisi olmalı. Çok sever bizim millet. Yani bayılır yani birine o suçlu ilan edecek. O yüzden düştü. Arkadaşlar bir sebep yok. Art Grup bilişimin yüzde yetmiş beş fiili dolaşım oranı var. Sen bu hisseyi yeterli parayla artı ondan eksi ona çekersin. Eksi ondan artı ona çekersin. Bu dert değildir bizim için. Önemli olan bizim burada uzun vadeli planlı grafiğimizdir. Biz planlı hareket edeceğiz. Ardiz'de plan satmayan bir hisse şu an gayet potansiyelli fiyatlarda. Yani Ardiz niye düştü? Şu niye düştü? Bu niye düştü? Aramayın bakın. Net bir şey söyleyeceğim size. Rakip analizine gelelim. Buradaki Ardiz'in sağlam sayılır bakın. Ardiz daha sağlam. Yani belli oranda korunaklı. Ama Kafein, Link ve Smart hisselerinde gerçekten mantık aramayın. Onu eksi onda görebilirsiniz, artı onda görebilirsiniz. Yani şey demeyin işte. Saat on yedi otuz oldu. Açarsın bakarsın telefonuna. otuz dakika kapatmış seans kapanmasına. Artı sekize senin hissen. Oh be rahatladım. Artı sekize kapattık. otuz dakikada hissen bir anda eksi on olur. Fark edemezsin bile. Çünkü oldu daha önce. Daha dün oldu. Ondan önceki gün oldu. Yani görüyoruz bunları. Yazılım sektörüne kısa vadeli bakarsan psikolojin bozulur. Kafayı yersin. Manyak olursun. Boş ver bak. Vallahi diyorum.
Çarpan değerlerinde ise arkadaşlar F K değeri uygun, F D V çok uygun, P D D değeri ise dört yirmi gayet makul değerlerde. P E G oranı iyi, net borç F O K oranı çok güzel değerlerde. Öz kaynak dağılımı çok güzel. Diğer kaynak dağılımında ise borçlanmalar kısa vade borçlanma. Piyasada dört nokta iki milyar T L, ödenmiş sermayesi de gayet iyi. Tek sıkıntısı bu hissemizdeki fiili dolaşım oranı kısa vadede hisseyi sıkıntıya sokuyor. Onun dışında gayet iyi bakın. Brüt kar marjı artışı var, FAVÖK marjı artışı var. Bir diğer sıkıntı net kar marjı düşüşü. Bir de arkadaşlar cari oran düşmüş. Oo vah bittik. Hayır bitmedik ya. Cari oran çok fazlaysa arkadaşlar. Bakın o sıkıntıdır. Niye? Şirket parasını düzgün kullanamıyordur. Har savurup harman savuruyordur arkadaşlar. Har vurup harman savuruyordur yani. Gereksiz. bir doksan beş cari oran gayet iyi. iki ile bir buçuk arası gayet ideal değerlerdir. Yani üç olsun, gittikçe yükselsin, bunlar iyi şeyler değil. Takmayın o kadar kafanızı. Çünkü bazıları satmış işte. bir bu, bir buçuğun üzerinde cari oran. Hayır arkadaşlar, bir buçuğun üzerinde ama dengeli bir cari oran lazım bizim için. Şu andaki değerimiz de gayet iyi. Kadro oranı yükselmiş, o bizim için sıkıntı. Ama hala makul seviyelerde, riskli seviye burası. Öz kaynak karlı artışı ise bizim için çok güzel bir seviye. Sıkıntımız yok. Katılım endeksine uygun bu arada. Hisse A R D Grup Holding gayet yüzde yirmi beşlik payı. Diğer yüzde altılık payı ise Hedef Portföy birinci hisse senedi fonunda var. Hedef Portföy arkadaşlar birinci hisse senedi, hisse senedi yoğun fonu yüzde altılık paya sahipmiş burada. Yani ayrıca portföylerin de fonların da yakından takip ettiği bir hisse. Güzel almışlar arkadaşlar. Vallahi güzel almışlar. E, temettü alışkanlığı var ama çok düşük oranlarda temettü alışkanlığı var. Demektir utanıyorum maalesef ki. Niye? İzahname yazıyorlar işte. beş yıl temettü dağıtacağım. Şu kadar temettü dağıtacağım. Mecbur dağıtıyorlar. Yoksa ben buna temettü derken utanıyorum. Yani şöyle diyeyim sana. yüz bin T L yatırdıysan arkadaşım buraya bakın. yüz bin T L yatırdıysan sana gelecek para otuz T L. Vallahi öyle. yüz bin T L otuz T L veya şöyle diyeyim. bir milyon T L üç yüz T L bir para alıyorsun. Yani o yüzden mesela iki bin yirmi birde bir milyon T L altı yüz T L para alıyorsun. Bence hiçbir şey. Ee, fon pozisyonlarında ise hedef portföy yönetimi bakın birçok fonda var. Hedef portföy yönetimi gerçekten kuvvetli almış burada. Ziraatı Yapı Kredisi arkadaşlar birçok bankası var. Bakın B V'de bakalım. Teknoloji değişken fon olmak üzere B V portföy yönetimin birçok banka var, aracı kurum arkadaşlar buradan hisse alıyor. Tesadüf mü sizce? Hayır, çünkü Art Grup buradaki gerçekten sektöründeki en sağlam hisselerden biri. İş tarafında ise on altı Ekim'den beri büyük bir kapı açıklamamış ama işlerine devam ediyor. Çok fazla vakit almamak için size işlerini tek tek anlatmayacağım size üzerinden arkadaşlar. Teknoloji, yapay zeka gibi bilişim alanlarında, bilişim güvenliği alanlarında çalışan çok kuvvetli bir firma.
Burada grafiğine bakalım biz bu Art Leasing'in, Art Grup bilişimin arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çünkü projeye girersek bu hissede, çünkü daha önce inceledim ben bu hisseyi bir ay önce falan, bir iki ay önce falan. Orada anlattım. Projeye girersek çıkamayız bakın. Hisse yirmi dokuz T L'den düştü. Burada yirmi üçe kadar geri çıktı. Şu anda stabilize olmaya çalışıyor. Bu hissenin bakın şu anki fiyat aralığı aslında net bakarsak, net konuşuyorum bakın. Buradaki e, paralel kenar açalım. Buradan arkadaşlar. Mevcut grafik. Yani tam doğru çizim emin değilim. Şöyle bir şey çizebiliriz. yirmi T L yirmi dokuz T L arası. Bu grafiği şu an seyrediyor. Hatta kısa vadeli grafikte o bile değil. Kısa vadeli grafikte arkadaşlar daha yatay bir seyirde. Bizim uzun bir süre burada kalmamız lazım. Yatay seyirde hazırlanıp bir anda yukarı patlamak için tepki beklememiz lazım. Bu bizim için en doğru grafik. Onun dışında hangi hissemiz var başka? Art Grup'ta şu an teknik grafik gayet iyi. Güç alıyor. Endeksin bu kadar düştüğü günlerde kendisi gayet sağlam bir şekilde duruyor. Çünkü niye? Eksi sekiz gitmiş mesela son gün. Ondan önceki gün hisse yirmi yedi T L civarında, hatta bakın yirmi yedi otuzlara kadar değmiş. Rekor fiyatı ise yirmi sekiz T L. Endeksin bu kadar düştü. Hisselerin beş bin T L seviyesine geldiği bir yerde Art Grup potansiyeli bir hisse. Umarım düşsün arkadaşlar. Bakın Art Grup gibi bir hissenin düşmesi bizim için çok büyük fayda sağlar. Özellikle yakın zamanda biliyorsunuz ki bakın. Bu hisseden de çıktığımızı varsayıyorduk. Çünkü tüm böyle Smart Link gibi hisselerden kar satışı yapmıştık hatırlarsınız bir hafta önceye kadar. Oradaki paraları daha düştüğünde kullanmak için aldık, sattık arkadaşlar. O yüzden Art'ın daha düşmesini isteriz. Ama maalesef iki bin yirmi dörtte yükselecek gibi duruyor. Diğer hissemiz arkadaşlar P C İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi Ticaret A Ş. Benim arkadaşlar açıkçası tercihim Smart, Link, Fonet gibi hisseler. P C İletişim bunların arkasına kalıyor. Ama Smart'tan, Link'ten çok bahsettim yani. Artık her video Smart Link oldu. O yüzden biraz daha P C İletişim gibi hisse seçtim. Şimdi soru gelecek. Madem bu kadar iyi bir hissedi niye bahsetmiyorsun? Çok fazla hisse var o sektörde. Vallahi çok fazla hisse var. Sıra gelmiyor arkadaşlar. Çünkü şey var işte. Yoruma yazıyorlar işte. Bu hisseden niye bahsetmiyorsun? Bu hisseden niye bahsetmiyorsun? Dün arkadaşlar BIST beş yüzün haberi açıklandı. beş yüz hisseyi geçtik borsada. Her hisseden bahsetmeye vakit kalmıyor maalesef ki. P C İletişim gayet iyi bir hissedir. Bakın satışları enflasyon bazlı, brüt kar enflasyon üstü, esas faaliyet karı enflasyonu kat ve kat katlamış. F O K enflasyonu iki katı, net dönem karı neredeyse enflasyon üçe katlamış. Satışları gayet iyi, net kar azalıp artıyor, fena değil. Geçen sene göre arttırmış üçüncü çeyrekteki karı. F O K fena değil. Çarpan tarafında ise arkadaşlar F K, F L, F O K ve P L de gayet makul değerlerde. P E G oranı iyi. Net borç F O K oranı gayet güzel gözüküyor eksilerde. P E G oranı da sıfıra çok yakın. Çarpanları muazzam. Katılım endeksinde uygun. Dönen duran varlık sabit kalmış, büyük sıkıntı. Finansal borçlanma düşmüş. Net borç ise eksilerde arkadaşlar bakın. Dönen duran varlık artmamış. Normalde ben bu hisseyi almam.
Ama net borcu o kadar eksik ki çok tatlı. Vallahi çok tatlı. Yani iki bin yirmi dörtte borçsuz bir şekilde olabildiğince minimum borçlu hayatına devam edebilecek bir şirket. Öz kaynak artışı gayet iyi. Fiili dolaşım oranı çok güzel. Ödenmiş sermayesi kırk beş milyon çok güzel değerlerde. bir nokta üç milyar T L piyasa değerine sahip. Öz kaynakları yüzde otuz, kısa vadeli yükümlülüğü ise yüzde altmış yedi. Bunun sebebi öz kaynakların düşük olması açıkçası. Çok fazla kısa vadeli yükümlülüğü yok çünkü. Asıl dönen duran varlık artışı burada muazzam ki düşmese daha iyi olurdu. Brüt kar marjı düşmüş, FAVÖK marjı düşmüş, net kar marjı çakılmış, cari oran artmış arkadaşlar, kadro oranı düşmüş, öz kaynak karlılığı düşmüş. Aşağıdaki tablo çok iyi, üstteki tablosu kötü. Ama geçen çok hızlı arttığı için burası ortalama seviyede geldi diyebiliriz. Tek sıkıntı net kar marjının çok düşmesi. Ee, biz de bundan sonra toparlama olarak bakacağız. Hissemizin fiyatı çünkü çok fazla artamadı aslında. Bizim için fırsat olarak bakılabilir bu hisse. Sahibi kim peki? İlbak Holding anonim şekilde yüzde kırk bir sahibi. Banun Erbak Erkıranç'tak ise yüzde on yedi sahibiymiş. Temettü alışkanlığı arkadaşlar var. iki yıldır gayet iyi temettü atıyor. Bir bedelsiz bekliyor ayrıca bu hissede. Onay bekliyor hisse bedelsizi. Temettüleri gayet iyi. Sağlam temettüleri var. Fon tarafındaysa arkadaşlar Deniz'in ve bir aracı kurumun portföyü var bakın. T M V Fort, portföyü var arkadaşlar fonunda. P C iletişim onun dışında bakın. Ne yapmış? Grafiği nasıl işliyor P C iletişim? Benim tercihim her zaman R D'dir bakın. P C değildir ama P C de fena değil. Çünkü değil mi, bazen sanki kötü diyormuşum gibi oluyor arkadaşlar. Kötü demiyorum. Mesela hisse, çünkü niye aldım ben bu hisseyi? Hisse şu anda değerine geldi bakın. Nisan verisine geldi. Şu anda makul değerine geldi. P C iletişim. Düştü. kırk dörtten otuza çakıldı. yüzde otuz üç kayıp. Özellikle yirmi altıya falan geldiğinde bu hisse için alım noktası alma, olma ihtimali çok çok yüksek. Yani bu, çünkü hisse daha önce çok yukarılara çıktı bakın. elli bire çıktı. Kasım ayında kırk ikiye çıktı ve yüksek potansiyel vaat ediyor. Mesela burada Ağustos, yirmi iki Ağustos'tan arkadaşlar kısa bir süre içerisinde kırk bire çıktığını gördük. Burada on yediden bir anda elli ikilere çıktığını gördük. üç dört kat yaptı. Burada on birlerden on yedilere çıktığını gördük. Hızlı artan bir hisse. Şu anda kendisi potansiyelli bir hissemiz durumunda arkadaşlar. P C iletişimde. Zaten bu sektör komple potansiyel de yazılım sektörü. Onlar da ayrıca bir potansiyel. Rakip analizinde burada potansiyel hisse bulmak çok zor. Tüm hisseler neredeyse çarpanlara uygun değerlerde makul, kuvvetli hisseler arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadardı. Sizlere çok güzel iki hisse anlattım ki anlatmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı günler dilerim.